Köy imamımız efendim. Merhabalar, hoş bulduk. Sayın Valim. Şey, Bu tatlıyı sana verelim. Bu tatlıyı kime verelim? İl merkezine yaklaşık elli santim, yüksek kesimlerde yaklaşık bir metreyi bulan kar yağışı gerçekleşti. Bu kar yağışları sonucunda ilimizde toplam üç yüz yirmi üç köy yolu ulaşıma kapandı. üç yüz altmış sekiz toplamda köyümüzün olduğunu düşünürsek kar yağışından etkilenen köylerimizin sayısı ne kadar fazla oldu ortaya daha iyi çıkacaktır. Artı bu köylerimize bağlı iki yüz on iki de mezramız var. Mezralarımızda büyük bir kısmı da bu kar yağışıyla etkilenmişti. Tabii biz Muşlular tüm vatandaşlarımızla beraber bu kar yağışını büyük bir memnuniyetle, bereketle karşıladık. Yani bereket olarak gördük. Hiçbir şikayetimiz yok. En fazla iki gün içerisindeki yollarımızın büyük bir kısmını açtık. Şu an burada da arkadaşlarımız son çalışmalarımızda bir tanesi gerçekleştiriyor. İlk etapta bir araç geçişi yol ayarlamıştık ama şimdi genişletme çalışmalarını yapıyor arkadaşlarımız. Bu süreçte hiçbir vatandaşımızın da mağduriyetine fırsat vermedik. Acil hastası olan arkadaşlarımızı bizim ağır arazi şartlarına müsait araçlarımızla beraber nakillerini de gerçekleştirdik. O anlamda hiçbir mağduriyet de yaşanmadı. Tabii Muş demek bir taraftan da zorlu coğrafi koşullar ve kar yağışı demek. Bu kar yağışı kışın, yani kışın bu şekilde geçmesi, Muş, geçmesi Muş'un özlediği bir ortam. Biz de İl Özel İdaresi'ndeki tüm arkadaşlarımızla beraber zaten kış öncesi hazırlıklarımızı yapmış idik. altmış beşe yakın iş makinesiyle Yüzden fazla personelimizle zaten gece gündüz sahadayız. Şu ana kadar değerli arkadaşlar yaklaşık on dört bin kilometre yolu kardan temizleyerek ulaşıma açtık. Tabii bunun içerisinde bir kere çalışma yaptığımız yerlerde var. Yani on dört bin kilometre aslında yani çok ciddi de bir rakam ama bizim tür yani kış ortalamamızın bu rakam henüz daha altında. Şubat ayında da ilimiz, bölgemiz güçlü yağışlar bekliyor. İnşallah orada da vatandaşlarımıza şu ana kadar olduğu gibi en ufak mağduriyet yaşatmayacağız. Tabii dediğim gibi biz bunları bereket olarak görüyoruz. İnşallah bu güzel kar yağışlarının olumlu faydalarını ilimiz aynı zamanda tarım ve hayvancılık memleketi. Bahar aylarında bütün meralarımızın, arazilerimizin de güçlü yeşil örtüyle buluşmasını da inşallah e, bu güçlü kar yağışları da sağlayacak. Ben huzurlarınızda İl Özel İdaremize, Genel Sekreterimize, yardımcılarına, değerli ekibine, sahada çalışan tüm arkadaşlarımıza ve bizde de aynı zamanda sahadaki çalışmalarımızda her zaman çok büyük destek olan köylü vatandaşlarımıza, muhtarlarımıza da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı günler diliyorum. Şimdi tabii vatandaşımızın huzuru, ticareti, eğitimi, yani günlük hayatlarının ağır kış koşullarına devam etmesi lazım. Devlet olarak bizim asli vazifelerimizden bir tanesi de bu. Elbette ki bu karla mücadelenin bize ciddi bir mali faturası var. Ee, yani on dört bin e, kilometre az bir rakam değil. Ee, yılın sonu itibariyle biz yaklaşık olarak iki yüz elli üç yüz bin litre en az karla mücadelede bir yakıt, akaryakıt harcamış oluyoruz. E, tabii kış şartlarına göre bu rakam azalıp da artabiliyor da, daha yukarı rakamlara da çıkabiliyor ama dediğim gibi devlet olmanın gereği bu. Vatandaşlarımızın her koşulda günlük hayatlarını aynen normal bir o, e, dönemmiş gibi yap, e, sağ, geçirmeleri, ticaretlerinden, ziyaretlerinden, sosyal faaliyetlerinden en ufak bir şekilde mahrum kalmamaları noktasında bizim zaten bu görevimiz ve bu görevi de geçmişten olduğu gibi de bugün de yarın da inşallah büyük bir ekip çalışması içerisinde hep beraber yerine getireceğiz.